Bulaşık makinesi bakım ürünümü nasıl kullanabilirim? Bulaşık makinesi bakım ürünümüz makinenizin düzenli temizliği için önerilir. Bu ürünün kullanım talimatlarına etiketi çıkararak ulaşabilirsiniz. Etiket üzerindeki kullanım talimatlarını dikkatlice okumanızı tavsiye ederiz. Cihazınızı ne kadar sıklıkta kullandığınıza bağlı olarak temizleyicinin 1 ile 2 aylık periyodik kullanımında yağ lekeleri ve kireç kalıntılarını etkili bir şekilde çıkardığı test edilip onaylanmıştır. Ürünü kullanmadan önce bulaşık makinenizi tamamen boşaltın. Cihazınız temizlenirken herhangi bir deterjan eklemeyin. Şişe kapağını açarken kapağın üstünde yer alan folyo kaplamayı çıkarmadığınızdan emin olun. Kapağı açın ve şişeyi ters çevirerek temiz bir bezin üzerine küçük bir miktar dökün. Ardından şişe kapağını sıkıca kapatın. Ürünün kullanımı esnasında koruyucu eldiven giymenizi öneririz. Kapak kenarlarında zamanla kireç birikimi olabilir ve düzenli olarak temizlenmelidir. Eğer gerekliyse bakım ürününü döktüğünüz temizleme bezini bulaşık makinenizin kapak kenarlarını temizlemek için kullanabilirsiniz. Bu işlemin ardından bulaşık makinenizin alt sepetini çekin. Tekrar şişe kapağının sıkıca kapalı olduğundan emin olun ve kapağın üstünde yer alan folyo kaplamayı çıkarın. Şişeyi boş çatal bıçak sepetine ters çevirerek yerleştirin. Çatal bıçak sepeti olmayan bulaşık makineleri için şişe üzerindeki çıkarılmamış etikete ihtiyacınız olacaktır. Şişeyi ters çevirin, alt sepetteki tabak bölmelerinden birine etiketi sararak sabitleyin. Yıkama esnasında şişenin düşmemesi için şişenin güvenli ve sıkıca yerleştirilmiş olduğundan emin olun. Temizleme işlemini başlatmak için bulaşık makinenizi en az 65 derecede ya da daha yüksek sıcaklıkta bir program seçerek çalıştırın. Farklı sıcaklıklara hangi programın uyumlu olduğunu görmek için cihazınızın kullanım kılavuzunu kontrol edin. Program tamamen bitene kadar bekleyin. Eğer kapak üzerinde bulunan ve şişe içerisindeki sıvının hazneye dökülmesini sağlayan mühür çözülmüşse temizleme işlemi başarıyla gerçekleşmiştir. Ürünü kullanmak için bu adımları takip edin. Daha fazla bilgi için kullanım kılavuzundan yararlanabilirsiniz. Temizlik ve bakım ürünlerimiz hakkında daha fazla bilgiye ulaşmak veya online servis kaydı oluşturmak için Bosch Ev Aletleri internet sitesini ziyaret edebilirsiniz.